Aras, kapı çalıyor. Birini mi bekliyorsun?
Yok.
Tamam anneciğim, açıyorum ben. Merhaba Sudenaz, ne işin var burada?
Allah! Sürüknaz geldi! Sürüknaz geldi! Git buradan Sürüknaz! İstemiyorum, istemiyorum o kızı. İstemiyorum ya. O kız bize böyle yapıyor. Topu da sakla. Çok fazla bir şey yapar. Aras'la oynamaya geldim.
Aras'la mı oynayacaksın? Ha, Aras bundan çok hoşlanacak mı bilmiyorum. Sorayım istersen, bekle hemen burada. Aras, Sudenaz gelmiş. Aras, Aras. Aa, nereye kayboldu bu çocuk ya? Aras.
Saklan anne, saklan.
Anneciğim, Sudenaz geldi.
Anne onun adı Sudenaz değil, onun adı Sürüknaz.
Ne Aras'cığım, niye saklanıyorsun?
Anne evde yokum de.
Anneciğim ne diyeceğim, gördü beni.
Benden mi kaçıyordun Aras abi? Allah girmiş bile. Yoğum ben Sudenaz, yoğum ben. Benle dalga mı geçiyorsun? Oradasın, görüyorum seni. Bak ağlayayım bak. Bak ağlayayım bak. Bak ağlayayım. Tamam ağlama, sus. Evet abi, tablet oynayalım mı? Tablet falan veremem Sudenaz. Ne arıyorsun kızım? Kızım kızım.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Aras sen ne yapıyorsun? Vuruyor musun küçücük kıza?
Yok anne, oynuyorum. Bana vurdu. Bana vurdu. Anne vallahi billahi vurmadım. Billahi vurmadım ya.
Aras'cığım bak, küçücük çocuk seninle oynamaya gelmiş. Lütfen güzel davranır mısın?
Ya anne vurmadım.
Tamam, o ne istiyor?
Vurmadım diyorum.
O ne istiyorsa yapıyorsun. Hadi güzel güzel oynayın.
Hayır. Canıma da değsin. Ah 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 ah. Yemedi. Canıma değsin. Ah ah canıma değsin. Ah ah canıma değsin. Hadi ver bakalım tableti. Oyun oynayacağım. Bıcı bıcı yapayım. Daline mis gibi kokayım. Daline. Tamam al ya. Ah yere düştü. Ay kırıldı galiba. Bana yeni tablet getir Aras abi. Ya şaka mısın sen? Tabletim kırıldı. Git defol bu evden.
Ay bu evin ne oldu?
Anne! Anne!
Ne oldu?
Sudenaz hem tabletimi kırdı hem de benden şu an yeni tablet istiyor.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet.
Ya Sudenaz ne yaptın sen? Sudenaz bu çocuğun tabletini.
Ben yapmadım ki Aras abim al pıt diye yere attı.
Aras? Aras sen ne yaptın anneciğim? Tableti niye yere attın? Bir de yalan söylüyorsun Sudenaz yaptı diye.
Aras görüyorum bak hala ne yapıyorsun sen? Tamam tablet oynamayı bırakıyorsunuz.
Anne ben yapmadım.
Tamam anneciğim tableti alıyorum. Şuna bak ya.
Sen de git evden sıkma.
Paramparça olmuş şuna bak ya. Tüh paramparça.
Ben yapmadım anne, ben yapmadım.
Tamam anneciğim. Neyse hadi güzel güzel oynayın. Anneciğim tamam ağlama. Aras'cığım şöyle yapalım. Sen bir tane cips ver ona. O zaten onu yiyip gider tamam mı?
Bizi döver.
Dövmez dövmez sen merak etme. Hadi ona bir cips ver hemen.
Al. Al Sudenaz, sana cips getiriyorum. Aa, en sevdiğim cips. Allah! Ah! Ya sen ne yaptın Sudenaz, eve ne oldu? Yapmadım ki, sen yaptın Aras abi.
Ne oldu?
Ne? Sudenaz eve cips döktü.
Nasıl
Aras abim de çok yaramaz ya.
ya? Olamaz ya. Nerede? Nerede? Aras? Nerede anneciğim?
Efendim? Ne?
Sudenaz da yok, cips de yok.
Anne Sudenaz orada.
Aras kandırıyor musun? Nerede? Sudenaz?
He he.
Ne yapıyorsun Sudenaz burada?
He he.
Sudenaz cipsleri yere dökmüşsün.
He he.
Sudenaz beni dinliyor musun?
He he.
Of bir şey anlatamıyorum ben bu çocuğa ya. Ay Aras sana bu çocukla başarılar, ben gidiyorum.
Çok iyi bir fikrim var. Sudenaz gel abicim. Seninle çok güzel bir oyun oynayacağız. Aras abi. <laughs> Oyunları çok severim. Şimdi saklambaç oynayacağız Sudenaz. Sen bunun içine giriyorsun, ben de seni bulmaya çalışıyorum. Oley oley, hemen giymem lazım.
Buraya bak.
<laughs> Oldu mu Aras abi? Sudenaz kafanı hiç kaldırma abicim. Sakin ol Sudenaz. Sudenaz bay bay. Sudenaz. Sudenaz hiçbir şey yok abicim, tamam mı? Hop kaç. Bay bay. <laughs>
Aras dışarıya mı çıktın? O kapı sesi neydi?
Anne ya Sudenaz'dan bıktım, dedim ki ona gel saklambaç oynayalım dedim. Sen kutunun içine saklan dedim. Sonra onun kafasını kapattım. Sonra onu kutunun içine koydum ve onu dışarıya çıkarttım.
Yok artık. Çocuk şimdi kutunun içinde mi Aras?
Bak, bak anne.
Aras çocuk nefes alamaz.
<laughs>
Anneciğim ne yaptın? Aras içi boş.
Nasıl ya?
Gitmiş. O da sana oyun oynadı galiba.
Gel lan buraya.
Koş, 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 koş. Koş evin içine bak. Oyuncaklarına bak bence, oyuncaklarına.
Merhaba Aras abi.
Sudenaz senin orada ne işin var?
Aras abim beni kutuya çak dedi, ben de buraya çıktım.
Ya Sudenaz hadi evine. Hadi yaramazlığı bırak artık.
Hayır.
Hadi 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 in oradan.
Hayır.
Hadi in oradan Sudenaz.
Bak anneme söylerim ha.
Hadi Sudenaz.
Bunları dağıtırım ha.
Hayır Sudenaz dur lütfen.
Dağıtacağım.
Hayır.
Anne beni dövüyorlar. Aa yine dövüyorlar. Aa yine dövüyorlar.